Arkadaşlar merhaba. İşte kendi doğal hormonlarımızla birlikte kas gelişimini nasıl gerçekleştirebiliyoruz? Biliyorsunuz vücudumuzun doğal sempatik savaşçı sinir hücreleri vardır milyarlarca ve bu sinir hücrelerini devreye soktuğumuz an vücutta iki yüze yakın hormonu patlatarak ve yine A T P patlamalarıyla beraber vücut kas sistemimizi en üst seviyede destekliyoruz. Yani doğal ilacımız, doğal steroidimiz, bizim hormonlarımızı önemli olan devreye sokabilmek ve bu tip antrenmanlarla birlikte, yani sempatik sistem antrenmanlarla beraber bu doğal hormonları devreye sokabiliyoruz arkadaşlar. İşte harekete geçerken yine on kiloyla çalışıyorum. yedi buçukta çalışabilirsiniz, beşte çalışabilirsiniz arkadaşlar. Göğüs fly parçalı, gerçek anlamda güçlü göğüs kasları için. İşte uzatıyoruz. Seri ve hızlı tekrarlar arkadaşlar. Bas, bas, evet bas. Ver, beş, İçinizdeki savaşçıyı, Hulk'u ortaya çıkartacağız arkadaşlar. Kızım, evet. İşte hızlı tekrarlar, seri tekrarlar tükenişe kadar arkadaşlar. Ve yaptığınız her tekrardan sonra nefes boşaltırsınız. Evet arkadaşlar, ben bırakıyorum. Size olayı anlatmak için gördüğünüz gibi göğüs kaslarım yanmaya başladı, nabız atışım yükselmeye ve nefes alışverişlerim derinleşmeye başladı. Yani nefes alışverişlerim derinleşmeye başlamasıyla birlikte kandaki oksijen oranım en üst seviyelere çıktı ve bu oksijenle birlikte vücudumda müthiş bir A T P patlaması başladı. Yani A T P patlamaları. Bunlar neydi? Adenozin trifosfatlar, vücudumuzun doğal nükleer enerjileri, bizi besleyen müthiş enerji kaynakları ve yine o patlamalardan dolayı vücut yağ sisteminden müthiş bir enerji alımı başladı ve enerji alımıyla birlikte bu enerjinin kaslara ve bağışıklık sistemine aktarımı başlandı. Zaten en başta sıkışmaya başladığımız, yorulmaya başladığımız anda hemen sempatik, yani vücudumuzu korumakla görevli olan, bizi hayatta tutmakla görevli olan sempatik sinir sistemi merkezleri işte bu işlevleri yaparken aynı anda da hipotalamus uyardı ve hipotalamus hipofiz bezini uyardı. Hipofiz bezi neydi? Tüm hormon bezlerinin patronu ve growth'un kaynağı. Growth hormonu arkadaşlar. Doğal growth hormonunun kaynağı hipofiz bezini uyardı ve hipofiz bezi de tüm hormon bezlerine vücudun bu sıkıştığı ortamdan daha güçlü kurtulabilmesi, kaçabilmesi veya bu bulunduğu ortamdaki işte tükenişte, Sıkıştığı noktadaki durumla daha güçlü savaşabilmesi için iki yüze yakın hormon bezine patlama emri verdi ve vücudumda şu an iki yüze yakın hormon patladı arkadaşlar. Yani size anlatırken bakın yaklaşık bir on beş tekrar yaptım. Siz bunu yirmi beş, otuz, otuz beş tekrara vardırabilirsiniz ve üç set, dört set, beş set şeklinde evinizde veya salonlarda uygulayabilirsiniz. Ve kendi doğal hormonlarınızla birlikte müthiş bir göğüs kasına sahip olabilirsiniz. Diğer çalışma sistemlerini de anlatıyorum arkadaşlar. Hafif kiloyla yine çok tekrar, çok set şeklinde uygulamalarla birlikte kendi içinizdeki güçlü Hulk'u açığa çıkartabilir ve bunu kalıcı hale getirebilir ve doğal kas formuna sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu hiç zor değil. Siz abartıldığı gibi işte ilaçlara bağlı, takviyelere bağlı kalacak haliniz yok. Vücudunuzun müthiş mekanizmasını tanıyın ve onunla birlikte hareket edin, yeterli. Ne yerseniz yiyin, ne içerseniz için fark etmez. Önemli olan ne yaptığınız, nasıl çalıştığınız işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilaç kullanmıyorum. Yaşım kırk dokuz arkadaşlar. Doğal kas hormonlarıyla birlikte, yani kendi doğal kasımın hormonları, vücudumun hormonlarıyla birlikte böyle bir vücut formu yaptım. Dediğim gibi yaşım kırk dokuz. Sizler benden çok daha gençsiniz arkadaşlar. Sizlerin metabolizması benden üç kat daha hızlı çalışıyor. Yani içinizdeki Hulk'un açığa çıkması çok daha kolay ve alacağınız verim de en üst seviyelerde olacaktır. Önemli olan demin söylediğim gibi ne yaptınız, nasıl çalıştığınızdır. İşte siz de bıkmadan, usanmadan diğer yayınlamış olduğum sempatik çalışma sistemlerini de uygulayın. Yukarıda mekik kardiyo, işte zırh gibi karın kaslarına nasıl sahip olabilirsiniz? Sizi aldırmayın mekik çekmekle karın kası olmaz diyenlere. Hem yağ yakarsınız hem de zırh gibi karın kaslarına sahip olabilirsiniz. Mekik kardiyoları inceleyin ve her gün haftanın altı günü uygulayın arkadaşlar. İlerleyen aylarda ne demek istediğimi kendi gözlerinizle göreceksiniz. İşte ve yine ağırlık çalışma sistemlerini kendi doğal hormonlarımızla nasıl çalıştırarak işte kaslarımızı en üst seviyede forma sokabilir, parçalı, define ve damarlı hale getirebiliriz. Onun videolarına da oynatma listelerinden ulaşabilir, inceleyebilirsiniz. Daha değişik videolarla yine karşınızda olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. <clears throat> Hoşça